Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugünkü videomuzda arkadaşlar şey yapıyoruz. E, pizza tarifi gösteriyoruz. Biz hamuru böyle yaptık ilk önceden. Böyle malzemelerimiz var. Hamuru, hamuru yaptık zaten. Bir saniye. Şimdi yeniden geldik. Bu şey biraz yaklaştı. Ha. Böyle bunu döküyoruz arkadaşlar. Domates sosu yazdan yaptığımız arkadaşlar. Bakın böyle iyice döküyoruz. Şimdi birazdan yayacağız, yayacağız. Bakın bununla böyle sürüyoruz buraya. Gördüğünüz gibi bununla. Burada sucuk var. Burada mantar var. Şurada patlıcan var. Şurada domates. Şurada e, salatalık. Şurada kaşar peyniri. Şurada da e, fesleğen sosu var. E, mutfak robotuyla ge- geçiriyoruz onu. Şey oluyor. E, biraz daha ince oluyor. Böyle sos haline getiriyoruz. Çok güzel oluyor tadı. Böylece. Böyle biraz yayalım. Evet arkadaşlar, orayı hızlandırdım. Şimdi de şu an e, peyniri döküyoruz. Kaşar peynirini. Evet, döküyoruz görmüş olduğunuz gibi. Üstüne domates sosumuzun üzerine üstüne güzelce döküyoruz, böyle serpiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi hepsini bu kadar. Biz bir tabak yaptık. Rendeli, rende, rendeledik e, tüm peynirleri hepsini, kaşar peynirlerini. Şimdi böyle serpiştiriyoruz üzerine. Ee, arkadaşlar açıklamaya ve videonun ilk başında tarifini koyacağım. Ve de sonunda tarifini koyacağım. Oradan isterseniz yapabilirsiniz. Sonucunu hep birlikte birazdan göreceğiz nasıl olduğunu. Evet, şimdi böyle güzelce döküyor, yayılıyoruz. Şöyle. Hı. Şimdi başka şeylerimize geçtik. Sucuklarımızı koyalım arkadaşlar. Burada sucuklarımız var. Dizelim. Bir tarafı sucuklu olacak, bir tarafı e, sebzeli olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuraları da koysana. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi diziyoruz güzel güzel. Bir tarafı dediğim gibi sucuklu, bir tarafı da e, domates yani sebzeli. Evet, güzelce dizdik şimdi sucuklarımızı. Burada bir tane de sucuk kaldı. Nereye koyalım? Ha, oraya koyalım, evet. Tamam. Şimdi buradaki sebzelerimizi koyacağız. Evet. Salatalığımızı koyuyoruz şimdi, diziyoruz oraya. Tamam, bir, bir bibermiş. <laughs> Vallahi. Bibermiş, kusura bakmayın. <laughs> Salatalık nereden çıkıyor? Neyse. Bibermiş. <laughs> Yanlış. Salatalık yanlış. Evet, şimdi yapıyoruz. Böyle diziyoruz arkadaşlar. Evet, böyle diziyoruz arkadaşlar şimdi. Şimdi bu mısırları dökeceğiz. Şunları, patlıcanları falan e, dizdikten sonra bakın domatesleri de dizdik bu arada. Patlıcanları diziyoruz şimdi. Bunu da yiyeyim bir tane. Bundan mısır. Şimdi mantarlar, mantarları diziyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mantarları diziyoruz güzelce. İnşallah güzel bir pizza olur. Bakalım. Evet, şimdi böyle yapıyoruz. Eğer beğenirseniz arkadaşlar siz de yapın mutlaka. Bir de bunu kaydedin. Bir de abone olup yorum yapmayı, bir de beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Evet, dizdik şimdi. Mantarları bir iki tane kaldı. Sonra da soğanları dizeceğiz. Diziyoruz şimdi. Şimdi soğanları dizeceğiz arkadaşlar. Evet, diziyoruz şimdi soğanları arkadaşlar. Güzelce. Gördüğünüz gibi soğanları da diziyoruz. Evet, çok güzel diziyoruz. Şimdi dizdik hepsini. Bitirdik hepsini. Tamam. Şimdi bir de fesleğen sosumuzu şey yapacağız. Dökeceğiz gördüğünüz gibi. Bu fesleğen sosu. Fesleğen sosumuzu böyle bununla alıyoruz. Üzerine sürüyoruz. Baba benimkini sür. Evet. Böyle sürüyoruz. Gördüğünüz gibi fesleğen sosumuzu kendimiz yaptık. Evet, şimdi güzel güzel diziyoruz fesleğen sosumuzu. Evet. Yaptık şimdi fesleğen sosumuzu arkadaşlar. Güzelce. Tamam. Şimdi sadece fırına atacağız. Ama şu şey de var. Bu mısır da var arkadaşlar. Böyle serpiştiriyoruz her yerine.
Her yerine iyice güzel güzel böyle dökelim. Evet. Döküyoruz. Güzel güzel dikiyoruz, dö- döküyoruz şimdi. Evet, döküyoruz şimdi. Tamam, hepsini döktük. Azıcık daha kaldı. He, onu da dökelim. Tamam. Şimdi sadece fırına koymak kaldı. Şöyle son dokunuşlarımızı yapalım. Tamam arkadaşlar, şimdi fırına koyalım. O zaman bay bay. Şimdi koyuyoruz arkadaşlar. Fırınımızda gördüğünüz gibi. Ee, bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki yüz yirmi beş derecede gördüğünüz gibi. Tamam, kapatabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi çıktı fırından yeni. Gördüğünüz gibi bakın böyle. Birazdan keseceğiz de hamurunu falan göstereceğim. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar böyle bakın. Nasıl hamuru falan nasıl pişmiş. Bence çok güzel oldu. Tadı da çok güzel. Eminim siz de beğenirsiniz tadını. O zaman e, hoşça kalın. Bay bay.